That you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now.
İyi günler arkadaşlar. Oyun dünyasından herkese merhaba. Lan merhaba da herkese. Biz bu arada neredeyiz? Ha, burası neresi lan, çıkalım. Oha lan, bunları kim yaptı? Lan tabii ki de ben. Arkadaşlar, size sürpriz yapmak istedim. Hepsini ben yaptım. Game mode'dan falan almadım. Ama birazdan Game mode'a gireceğiz bir şey almak için. Daha kapıları tam yerleştirmedim. Bayağı uğraştım bunun için. Tüneli birazdan göstereceğim. Hangi ağaçtan yaptınız diyeceğiz. Bu ağaçtan yaptım. Bu ağacı seçtim. Çünkü uzak diyarlara gidip aldım. Buralarda çok yoktu. Bulamadım. O yüzden şimdi 50 geçiyorsa kaç geçe bitiyor neyse. Şimdi şey alalım. Bizim seslerin hiç yerleştirmedim arkadaşlar. Boz, boz, koy, yap. Evet, hiç uğraşmadım. Bu arada şey makinesi de yapacağım. Arkadaşlar, Diamond olacak mı? İnşallah olur. Şimdi şöyle bir şey yaparsak. Evet ama sabah göstereceğim bunu. Şimdi creeper falan filan. Boom olur. Hulk'u bugün bitirelim arkadaşlar. İnşallah. Ya bitiririz ya bugün. Şimdi burayı bozacağım, beğenmedim buraları. İnek. Hadi sana bir tek atalım bir. Hadi çık, hayatını kurtar sen. Arkadaşlar böyle. Burada portaldan gördüğünüz kale yaptım böyle. İnanır mısınız, tam 2 günümü aldı. Ama bilgisayara 2 saatten oturdum. Canımız gitmedi çünkü raya düşersek canımız gitmiyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi ne yapalım? Puan kasalım da. Evden iki bir şey satıp puan kasıp Hulk'u alalım. Şuradan yardıracağım ya. Yemek var mı lan bizde? Yemek olması lazım da nerede? Ender gözleri, o diamond kılıç, kazma.
25 diamond'ımız var arkadaşlar. Siz hatırlarsanız, siz bunları biliyorsunuz hatırlarsam. Hatırlarsam diyorum ya, bunlar ne, bir tane kalmış. Lan. Nerede o? 25 bulmuştuk da o ikisi nerede? Ha, tamam, bunları istiyorum. Buradaymış arkadaşlar. Hemen şimdi şöyle şöyle bize üstünü hemen ağaçlarla kaplayalım. Gır gır. Tamam. Koyalım şuraya. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şekil. Tamam şimdi. Arkadaşlar ben size şey modunu yüklediğimi söylemiştim. Neydi lan onlar? Dinozor modunu. Nerede onlar? Birazdan gösteririm de. İşte bulabilsem göstereceğim hatta şimdi de. Evet, dinozorun fosilleri, yumurtaları falan filan. Şimdi biz bunları game mode'dan alacağız. Çünkü ben oyuna 5. bölümde mi 6. bölümde mi ne yükledim, o yüzden olmuyormuş öyle. Önce dinozorlara bir yer yapayım. Şimdi kumları alalım. Şöyle koyalım ocağa. Tavuk küçük gel, karnım da acıkmıştı zaten. Şunu 4 parçaya ayırıp koyalım. Tamam. Bunu koy. 44 demirimiz varmış. Biz vallahi demir zenginiz ha. Ende de gideceğim. Ende kesin gideceğim. Bir gökdelen buradan yapacağım. Buraya yapacağım. Onu da oyun portaldan örnek alacağım da hatta ben başlamış mıydım? Yok yok, daha başlamadım. Şurayı bir temizinden kıralım. Arkadaşlar bu taşları zaten nereden buldun derseniz yapımı çok basit. 4 tane taşı koyuyorum, bu çıkıyor. Bu seri çok güzel gidiyor lan. Hulk'u aldık mıydı tam olacak. O taraf dursun, o tarafı elleyeceğim. Nedir hadi? Bunlara nereden su koydun dersen gidip oradan mı aldın, game mode'dan mı aldın falan da filan da. Kafamı şişireceksiniz arkadaşlar burada. Ama ben ne yaptım? Sınırsız su kaynağı. Al koy, al koy, al koy. Buraya yapmadım çünkü rahatsız ediyor beni. Neden yakına yapmadın diyen arkadaşlar için söyledim. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. İnekçikler ne arıyorsunuz lan? Ha, bizim şeyden çıktılar.
Bunu bu bitene kadar dursun bende. Şunları ısıtmayalım, zaten yeterli var. Diamond makinesi yapacaktık biz. 16 diamond kaldı. Al bunları. Al bunu da. Bunu geri yerine koyalım arkadaşlar. Ama piston yapmamız lazım. Piston yapışkan olsun. Bunun şeyi var bizde değil mi? Tamam. Taş, ağaç, redstone değil mi? Bir de demir. Demir, 59 demir. Şöyle yanlara taş. Şuraya bu, buraya da piston. Bir tane piston elde et. Bir tane yetiyor arkadaşlar bize. Ben çok demir almışım. Boşuna koy şunları şuraya. Tamam. Bu kadar. Şimdi şunu al. Hemen gitmeden önce şey de alalım. Toprak. Bir de şey yok. Eğer o olmazsa olmayacak. Slime topu. Olmasını bulacağız mecbur slime. Zümrüt. Köylüden almıştık. Arkadaşlar ben o köyü de yanlış vurdum. <laughs> Ha, ikinci katı göstermiş miydim ben size? Hayır. Şimdi göstereyim. Burada ben yaşayacağım. Daha taşınmadım aşağıdan. Taşınmak düşünmüyorum. Nerede lan bu slime topu? Şunların içinde falan olabilir. Ben ne yapıyorum? Şunu da at. Şey, aç. Bunu al da. Oha kardeşim, siz neredesiniz? Slime topu, diamond kılıcımız varmış. Bizim haberimiz yokmuş. Gerçi ne yapacağım diamond kılıcını? Bu varken. Yanlışlıkla şey yaptım. Lan zaten varmış ya. Olsun. Daha iyi. Tamam. Arkadaşlar slime şeyi yok. O yüzden bir sonraki bölüme kaldı. Ama onu da game mode'dan alırız. Şu an game mode'a gireceğimiz için.
Bir dakika arkadaşlar, hemen game mode'a gireyim. Hileli izin ver. Game mode 1. Çünkü o dinozorları size burada normal hayatta gösteremem. Modu geriden yüklediğim için olmaz. Şimdi biz ne yapacaktık? Bu ne lan? Ha, dinozor şeyi. Dinozor yumurtaları burada değil, burada değil, burada değil. Dinozor etlerinden de alacağım. Dinozorlar bunları mı yiyor lan? Hiçbir fikrim yok. Yok, bunlar yemez. At be. Şimdi aha, yumurtalarını buldum. Arkadaşlar şöyle şunlardan alacağım işte böyle. Şu kadar hepsini besleyeceğim. Onlar yetmez derseniz. Yo, yeter de ben öylesine dedim. Bunu al, bunu al. Bir dakika. Biraz çok alacağım arkadaşlar. Dinozoru beslemek istiyorum. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi bunların yemekleri mi bunlar? 64 tane alınmıyor mu? Yok arkadaşlar. 64 tane alınmıyor. Bu neyse 64 tane alınıyor da ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bunlar da işte onlardan yapılan aletler. Tamam, yemeklerini buldum. 64 taneden alacağım arkadaşlar. Game mode'a girmişken biraz faydalanalım. Şimdi tamam, bunlar yeter bunlara. Bende böyle modlar var mıydı lan? Bu modlar varsa. Mesela bu modlar zaten bu şey modundan geliyor. İşte bilmiyorum, şu an ismini söyleyemem de. İşte öyle modlardan geliyor arkadaşlar. Bugün bir biz Hulk'u bitirelim. Şöyle Game Mode sıfırımızı da geçelim. Bu yemekleri biz yiyemiyoruz değil mi? Yiyormuşuz lan, ölürüz falan. Onun için şuraya chest'e şuraya koyayım ben bunları. Ama sizin için birini şu anda üreteceğim ama şu an değil. Hemen şöyle bir bakalım. 41, 41, 39, 43. Arkadaşlar bunu da mı game mode'dan yapsak diyorum ama zaman alır, yapayım mı? Şöyle işte yapayım da zaman alır diye. Çünkü tamam, hadi buraya yapıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Saat çıkmasın bir iki gün. Orada kalsın diye.
Çabuk yap yap. Bugün bu Hulk'u tamamlayabiliriz değil mi? Evet. Şimdi şöyle bir şey olsun. Ben bunu sonra video dışında düzeltirim. Sizin için bir tane koymak istedim arkadaşlar. Şimdilik ama büyüteceğim orayı. Bu inekler falan, buna bir bakalım. Yanmış mı? Yanmaz olur mu? Bana ne be, bu nasıl ısınıyor ya? Öyle uy. Senin a sen lan lan. Şu gerizekalı patlattı senin ben ama. Çok yürü git. Şimdi bak, şimdi ben seni nasıl tek tek gel gel. Bak. Tövbe tövbe. Na yok yok. Çok patlatmamış. 21 elmas mı? Abi sen ne yaptın be? Tabi ben de oha. Burayı kazınca çıkmış değil mi? Arkadaşlar bu kadarını da beklemiyordum ben. Vallahi helal olsun benim. Şunları bunları dursun da bu kadar elmas olur mu ya? Bir tane gerçi olur ya. Kale yok bizde zaten de. Kale modu da var da sonra. Vallahi peş diyorum, 37 elmasımız helal olsun. Ben size geçtim, evet. Bir an gidiyorum. Bunlardan ha, tamam. Arkadaşlar mesela bu uçtuğu için olmaz, bunu alayım. Bunu alıyorum. Yemeğini de alıyorum. Ve gidiyorum. Sabah olmasını bekliyorum. <clears throat> Şimdi. Hadi kardeş hadi. Koş koş çabuk, 5 dakikamız var. <laughs> Bunu böyle koyduğumuz zaman böyle bir şey düşüyor. Bunu biraz beklememiz lazım. Ben orayı bekleyen yeri hızlandırırım arkadaşlar muhtemelen. Zaten iki tane mine kalmış. Şimdi koş eve. Ben orayı kapattım, okey. Bunu zaten sonra hallederim. Lan Allah belanı vermesin. Şurada demirler falan var, alayım diyeceğim de. Hadi alayım ya. Almasın. Fazla demir kılıç çıkarmaz. Ama sağlam elmas bulmuş benim bu. Helal olsun. Nerede lan? Bu ne? Burası zaten toprak arkadaşlar. Bir de kazarken elmas buluyorum. Neyse de nasıl ben çıkacağım şimdi yukarıya? İyice de burada sıkıştım. Şuradan çıkacağım şöyle. Çıkarken öleceğim. Obsidian olmuş lan bura. Ha, ben su döktüm, lavdı zaten orası. Şimdi çıkalım biraz daha. 22 elmas. Ben de ölüp giderim dedim arkadaşlar, hiç uğraşmayalım. Şimdi öldüğümüz için kastı. Geldi kendine. O orada çıkmış mıdır? Şimdi biraz saçma sapan kasacak. Düzelir. O düzelene kadar ben de orayı yapayım. Biz Hulk'u tamamlayacaktık değil mi? Sizin için hemen bir ben nerede? Tamam. Sizin için ben hemen bir Hulk'u tamamlayacağım. Arkadaşlar. Bura varmış. Cam var. Gittim. Hemen ben sizin için Hulk'u yapmam lazım yani. Şunu sat.
Şimdi burada yok. Burada boş. Burada da bir şey yok. Burada 3 Hulk parçamız var. Bir de şunu satacağım. Kalmadı arkadaşlar. Başka ne yapalım? Lan kayış mı gördüm ben? Tamam. En güzel olan kayış. Da şimdi bunları nerede o bizim o? Ya tabii yerli şey olunca. Nereye kayboldu lan o? Ya uğraşamayacağım, direkt yapımına bakacağım. Ne, onun ismini de bilmiyorum ki ben. Bak şu. Bu yapılmıyor. Ben ne yaptım o zaman? Ne yapmıştım bunu? Ya işte almıştım ha. Tamam. Tamam. Şöyle yapacağız. Neydi onun ismi? 46 0 46 0 46 0 46 0 46 0 G V 46 0. Yok, gelmedi. Arkadaşlar game mode'a geçip alacağım mecbur. Ona ne oldu ya? Bu chestlerde de olmazsa artık. Başka çare kalmadı arkadaşlar. Lan ben bir kat çıktım ya, onun şuralarda altında kaldı ya şimdi. Ya Allah belasını vermesin. Bir kere de aksilik olmasın. Bir kere de aksilik olmasın ya. Ya da ben onu game mode'dan aldım. O yok, hatırlar bilmiyorum arkadaşlar. Ya game mode'dan aldım ya da o yerde kayboldu. İkisinden biri. 5 lan 2 puan. Hemen şuradan ben. İnekçik. Hadi puan ver. Allah belanı vermesin. Puan ver dedik mal. Yok mu başka bir şey? Başka da bir şey yok. O çıkmış mı lan? Yok, daha ne çıkması. Lan. Ha, tamam, haritayı karıştırdım. Bunda da arkadaşlar şöyle bir şey var.
Şimdi kuş olduğumuz zaman uçamıyoruz. Bilmiyorum neden ama uçamıyorum kuş olduğumuz zaman. Kuş oldum. Aa, slime öldürmüşüm. Ağaç. Aa, orge öldürmüşüm. O ne? Hiç hatırlamıyorum. Çık lan ha, tamam. Arkadaşlar ben çünkü bayağı kestim falan çıktım. Orge dediği şey şuradaydı. Obsidyen düşürüyordu. O galiba, evet hatırlıyor gibiyim, obsidyen düşürüyordu. İşte öyle falan filan. Hulk'u bitirelim. Hadi artık Hulk'u bitirelim çabuk. Hadi 2 puan, 2 puan, 2 puan. Şunu öldürürsem çıkar mı acaba 2 puan? İnşallah çıkar ya. Yok.
Kırdıktan sonra burayı demirle kapatalım. Ne de olsa demirimiz bol. Hadi be, git be sen de. Koş koş eve. Hulk'u aldık. Hulk oluyoruz. Hulk oluyoruz. Tam 30 dakika ne oldu lan bu video. Arkadaşlar ama hak ettik değil mi biz? Hulk olmayı hak ettik. Gel lan böyle. Şunları şöyle atalım işte içine. At işte şunları abi. Hulk gel kardeş. Tamam, şimdi Hulk nerede? Hulk. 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 Ne kalmıştı bizde? Bakalım. Kafası falan, ayakkabısı yani botu. Hulk'un botunu alacağız. Ve aldık arkadaşlar. Aldık lan, Hulk oluyor. Çekil lan. Sen çık üzerimizden biz bir. Hulk olduk. Evet. Oha. Bu şu an normal zıplayış arkadaşlar. Daha canına bakın. Bir ayarlardan hangi kontrol olduğunu öğreneyim ben onun. Şimdi devre dışı sokmak için bunu 7 yap. Bunu da 8 yap arkadaş. Bakın canımız bile gitmiyor arkadaşlar. Oha, öldü. Oha. Oha lan oha. Şu an arkadaşlar Hulk'un gücünü yükselttim. Yuh anasının gözü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl uzağa zıplıyor. Yuh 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 yuh. Kaleye gir. Uy, kalenin tam ortasına geldi. Arkadaşlar sonunda Hulk'umuzu da aldık. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.